Yazma gitti benim. Merhabalar, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizi sorarsanız yine yoğun bir tempo içindeyiz. Ee, İbrahim'in e, arkadaşının annesi göndermiş bunları İzmir'den bize. Biz ebe gümeci diyoruz. Ee, başka adı var mı bilmiyorum. Şöyle onları dedim yemek yapan bari dedim. Annesi de söylemiş çok güzel oluyor İbrahim yapın diye. Biz ıspanaktan yapıyorduk da ebe gümecinden hiç denemediydim ben. Biraz da ıspanak aldım yanına şöyle bahçede. Deneyeceğim bakalım nasıl olacak diye. Şöyle başladım kıymaya. Bugün e, misafirlerim gelecek. İçli köfte yapacağız. Onlar gelmeden heh, çiğ köfte tövbe.
İçli köfte değil.
<laughs> Özür dilerim. Dizi, dilim sürçebiliyor bazen benim. Bunu çok yapıyorum ben. Ee, onlar gelmeden bu akşam yemeğini de aradan çıkarayım dedim. Yapmayacağım. Bunu da şimdi hazırlaya koyun. Akşama yaparız. Sıcak sıcak yeriz. Şimdi hadi hazırlaya koyun dedim. Bu arada adı neydi annem? Ayten teyze mi? Teyzenin. He. İbrahim'in Ayten teyzesi o. Arkadaşının annesi. Ona da buradan selamlar sevgiler olsun İzmir'e. O göndermiş bunları bize, sağ olsun, hakkını helal etsin. Ben de bunu değerlendireceğim. Hiç ziyan etmeden yemek yapacağım. Çok güzel oluyor İbrahim diye söylemiş İbrahim'e. Biz ıspanaktan yapardık. Ebe gümecinden e, denemediydim. Onu deneyeceğim. Eğer güzel olursa her zaman yaparım bundan sonra. Şimdi misafirlerim gelecek. Hazırlık yapacağım biraz da. Bunu hemen kıyıvereyim, aradan çıkarıvereyim. Nasıl güzelmiş o da. Sağ olsun, ellerine sağlık. İri iri yapacaksın zaten. O da sapları. Nasıl güzel koca koca bak bir. İzmir sıcak ya. Şöyle saplarını ayıklıyor. Bizim burada da olur da şimdi yok daha. Biraz sonra olur. Şimdi bizim buralar soğuk. Burada da olur bizim. Ee, ebe gümeci, madımak. Madımağın kavurması da çok güzel olur. Onu da arkadaşım buralarda çok oluyor bizim yol kenarlarında. Telefon mu geldi İlyas?
Dur bakayım.
Ee, arkadaşım e, ha, bu, inşallah olursa bu sene kurutacağım ondan zaten madımaktan. Öyle düşünüyorum. Yağmur yağarsa olur da yağmazsa olmaz. Daha yağmur da yağmıyor şu vakit.
Ee, şimdi e, bulgurumuzu buraya getirdik. Bir çay bardağı koyduk.
Evet, bir kişiye bir çay bardağı yetiyor.
Bir kişiye bir bardak yetiyormuş, bir çay bardağı.
Yetiyor.
Ee, gelinimiz zaten Antepli. Ee, bu köfte de Antep'e özgü.
Evet.
Sanırım onlarınmış bu köfte.
Aynen.
Antepli gelinimizden Antep köftesi, çiğ köfte.
Çiğ köfte.
Hadi bakalım bir bardak. iki, üç,
Dört,
dört,
beş,
beş,
altı,
altı, yedi,
sekiz yeterli ya.
sekiz. Yetmezse he?
Yeter bence ya, yeter.
sekiz ha. Bir daha kat.
E hadi bir tane daha katalım.
dokuz olsun. dokuz olsun.
Dokuz olsun madem.
He.
Senin kuracağız.
He.
Hı.
He.
Tamam, yeterli.
Şimdi bu yeterli mi?
Evet, yeterli.
Suyu ne kadar katalım?
Yo, malzemesini katar.
He, öyle mi?
Domates, evet, ma aynen.
Malzemesini katıyoruz. He, dur.
Şu an malzemelerini bir bir katabilirsin.
Malzemelerini katıyoruz.
Soğanlı kat.
Malzemelerimizi yanımıza getirdik.
Hı hı.
Soğanımızı doğradık. İki tane soğan doğradık buraya.
Evet.
Şöyle malzemelerini koyuyoruz.
Bir tane de büyük oldum, bir tane de yetiyor.
He, bir tane de.
Hı hı. Domates suyundan katacağız.
Tamam. Domatesimiz yoktu. Yazın hazırladığımız domateslerden şöyle biraz getirdim geldim.
Evet.
Ee, maydanoz en son katam.
Şey, biberden kat.
Ee, kırmızı biberimiz var. Toz biber.
Kimyon kat.
Kimyonumuz var. iki tatlı kaşığı. Toz biber üç yemek kaşığı falandı. Ee, bir tatlı kaşığı karabiberimiz var. Ee, baharatları herkes isteğine göre ayarlayabilir bence.
Evet, yani isteğe göre tabii.
He, çünkü acı tatlı yemeyen olur.
Aynen. Aynen.
Ee,
Sarımsak ata.
sarımsak. Dondurucudaydı benim sarımsağımı, biliyorsunuz zaten ben dondurucuya koyuyorum sarımsağımı. Ee, oradan çıkardık. Bir yemek kaşığı.
Evet, bir yemek kaşığı.
Ee, bu domates salçası.
Salçayı kat. Domates, biber salçası var var karışık.
Heh. Şöyle domates salçamızı iki yemek kaşığı.
Hı hı.
Şöyle Antep'ten gelmiş bu salça.
Antep salçası.
Fatmacığımın annesinin ya da Fatmacığımın ellerine sağlık.
Hı. Evet.
Annesi de izliyorsa.
Annem yaptı.
Ha, annesinin ellerine, isim neydi annenin de?
Hatice.
Hatice teyzenin ellerine sağlık. Bu da Antep'ten geldi salçamız. Çok teşekkür ediyoruz. Ellerine sağlık.
Pul biberden kata.
He, şu, şunun açıklamasını yapalım.
Isladık ama pul biberimizi.
Pul biberimiz
Isladık biz. Hani boyası çıksın diye.
sizin kendinizin değil mi?
Kendimiz yaptık.
He, Antep'ten geldi bu da.
O da annemin.
Bu da teyzemin ellerine sağlık.
Antep'in.
Antep'ten geldi. Kendisi yapmış. Ee, bunu suyla ıslattık biz. Şöyle onu da katam.
Isladım, daha güzel oluyor.
Tamam. Hı. Ee, şimdi maydanozu en son mu koyacağız?
Yok, maydanoz en son girecek.
Tamam.
Ha, şimdi yoğurmaya başla. Şurada limon suyu bir şey oldu.
Bismillahirrahmanirrahim.
Limon suyundan da az bir şey katalım.
Öyle mi?
Evet. Yani isteyen katıyor, istemeyen katmıyor.
Şöyle yapayım ben. Bismillahirrahmanirrahim.
Şengül hatırlıyor musun? Bir sergen yoğuruverdik de tütün dikerken yediydik.
Ocak çekerken.
He, he, nasıl tatlıydı. Yemedik biz onun kalanını da ziyan oldu. Yaz günde bakamadık. Bunun da üstesinden geliriz evvelallah.
İnşallah.
Fatmacığım değil mi?
Yani. Yere bakış arada bir kendine olmuş. Yok yok.
Bundan sonra burada videolarını çekerken anne perdeyi çek.
Efendim oğlum.
Daha
İki elinden
Tamam çocuğum.
güzel çıkıyor.
yoğursan daha iyi olur.
Tamam.
Hı hı, öyle.
Fatma az mı olur ki bir de?
Yok yok, kabarıyor ya, çoğalıyor bu.
Tamam.
Su falan koyulmuyor mu lan?
Ama Fatma yengen
Su
Fatma yenge.
bilir.
falan daha sonra giriyor. İlk
Ha.
Fatma yengen bilir bu.
başta soğan suyundan, salça suyundan o yoğruluyor.
Ha.
İnşallah güzel olur köftemiz.
Senin memleketin ya bu. Ondan güzel olur.
Evet, evet güzel olur.
Sen <laughs> Antep usulü yapıyoruz bunu.
Aynen Antep'te olduğum için. Aynen. Bunu patatesli de yapabilirsiniz, etli de yapabilirsiniz. Her şekilde oluyor bu çiğ köfteleri Antep'e özel.
Patatesli öyle mi?
Evet, patatesini haşlatıp koyuyorsun içine.
Tamam.
Bunu etli de yapıyorlar. Onun içindeki et çiğ olmuyor mu?
Ha, etli de yapılıyor. Hayır. O şey yoğuruyorsun ya, onu yoğururken pişiyor o.
Ama et kattık. Et kattık.
Antepler katıyor yani.
Kıyma kattık.
Kıyma da yağsız olacak.
Size, size afiyet olsun.
Şu an bir şey yok ama içinde.
Fatoş doğru yoğuruyorum ben bunu.
Doğru doğru. Baya vallahi Antepler gibi yoğuruyor.
Tam Antepli, Antepli arkadaşım var ya.
Aynen. Aynen.
Yanımda.
Ondan aynen.
Evet.
İlk defa mı yapıyorsun anne?
Ben ilk defa yapıyorum anneciğim. İçli köfteyi de ilk defa yaptım.
Antep yemeği çekebilirsin.
Bunu da ilk defa yapıyorum.
Çıkmak istiyorsun.
Bundan sonra devamını getirsin inşallah.
İnşallah.
Bak bayağı kabardı, çoğaldı.
Kabardı değil mi? Hiç su koymadık biz buna.
Evet. Hayır. Ya ilk suyu versen o zaman şey olmaz. Pişmiş köfte gibi olur, iyi olmaz.
Ha.
Bunu elinle pişireceğim bunu.
Elle pişecek öyle mi?
Hı? Elle oluyor bu.
Ustası sensin. Tam ustasından alıyoruz tarifi.
Yani daha sonra falan içine suyunu katarız yani.
Tamam. İbo.
Hı.
Oh, annen yorulaç kapattı. <laughs>
Tamam. Tamam.
Bakma ara ara konuşma.
Hı?
SEVGİ DÜNYASI pes etti.
Elin kızarmış.
He vallahi bak nasıl kızardı görüyor musun?
Görüyor musun? Zor oluyor ya.
Eldiven takmadık ya. He.
Aynen eldivenle bir şey olmuyor. Bir daha yoğurdum ama eldiven de.
Nasıl bak takma bakayım. He vallahi takma dedim. Elimin lezzeti geçsin diye.
Hı. Biraz su ilave edebilir misin?
Tamam ederim.
Aşama aşama zaten buna su giriliyor öyle.
Heh. Yetiyor mu daha katayım?
Biraz daha kat. Kat kat kat. Zaten susuz olmaz da böyle yani aşama aşama giriyor.
Tamam. Yer değiştik. <laughs>
Ona mı koyacaksın?
Öbürüne koy. Öbür şeye porselen olana koy. Çünkü çok büyük biliyor musun? Koy sana zahmet. Eldivenle iyi aslında da.
Aynen eldiven senin elini acıtmıyor.
Çünkü biber de acı ya.
Evet.
Yakmayabilir.
Aynen.
Sürekli yapıyor musun Fatoş?
Aha, yapıyorum ben.
Sizin orada da sürekli yapıyorlar.
Yani iş yerinden arkadaşlar şimdi is- istiyor yani onlar da yapıyor.
Hı hı.
Sürekli yapılıyor bizde.
Ee, sizin yemek kültürünüz çok e, fazla. Bizde yemek kültürü yok. Biz Egeliyiz.
Aynen bizde daha fazla.
Egeliler hı hı.
Bizde çiğ köfte falan yani dolma desen, içli köfte desen. Yani bizim hep fırın yemeği oluyor.
E, köfte türünü çok yapıyorsunuz.
Aynen çok yapıyoruz.
E, Ege, biz Egeli olduğumuz için e, daha çok e, şey e, ot da ot türü yani sebze sebze yemekleri yapıyoruz.
Evet. Evet o türü, sebze türü oluyor. Evet.
Siz, sizin doğu tarafı da çok et yemekleri.
Etçi.
He.
Evet. Bizim yemekler hep etli olur.
Evet, biraz da zahmetli oluyor değil mi?
Aynen.
İçli köfte yaptık da geçen gün.
Evet gördüm.
E, bayağı zahmetli gördün mü?
Aynen gördüm.
<laughs> Bayağı zahmetli.
Öyle.
Ama tadı çok güzel olmuş.
Aynen. Biz de yapıyoruz. Yani daha doğrusu burada yapamıyorum da arada gene de yapıyorsun.
He.
Çaylar babamdan.
<laughs> Baban çayı güzel pişirir.
Yani şu an çalıştığım için yapamıyorum.
Ha, iş yerine gidiyorsun tabii, nasıl yapacaksın?
Evet. Yani normalde evde olduğumu yapıyorum.
Maydanoz da bahçeden getirdim. Bahçemizin
Yani isteğe bağlı içine şey de yeşil soğan da doğrayabilirsin.
yani doğrayabiliriz.
Yani is- evet isteğe bağlı yani.
Var. Tamam.
Seviyorsan katabilirsin.
Tercihe göre değil mi?
Aynen.
Hepsi kendi malzemeleriniz bir de.
Kendimizin he maydanoz bahçeden sabah topladım geldim.
Yerken falan da yanında mesela tere falan, marul oluyor.
Marulumuz da var. Onu da hazırladım.
Yeşil nane oluyor.
Bahçeden.
Yani bunlar hepsi olur.
Bir bulgur.
Yeşil nane mi?
Evet.
He, o da mı? Onu bilmiyordum bak.
Ya onun yanında falan yiyebilirsin mesela biz Antepli olarak öyle yapıyoruz.
He. Tamam. Tere de oluyor öyle mi?
Tere falan. Onların yanında yerken.
Tamam. Tamam. Marulu getirdim de tere de getirmeliyim biraz sonra. Şişecek Fatoş, gördün mü?
Aynen kabarır.
He.
O baştan az görünüyor ama sonra su verdikçe kabarıyor.
Hı hı. Limon veriyoruz. Suyunu sıktıydım.
Hı, tamam yeter.
Su da katan mı?
Biraz da su alalım.
Tamam.
Koy koy. Hı, tamam. Yeterli.
Bayağı e,
Yani aşama aşama koyuyorsun yani. Hep birden koysan o zaman iyi olmaz.
he işte Fatoş e, ıslıyorlar ya bunu.
Islama iyi olmuyor. Bunu diri kattım daha güzel oluyor.
He. Böyle yoğururken.
Bu Antep'e özel bizim çiğ köftemiz.
He, ıslama iyi olmuyor öyle mi?
Hayır. O zaman sıcak köfte gibi olur.
Hatta tavanat da belli.
Güzel olmuyor. Bizim hani Antep, Şanlıurfa hep biz böyle yapıyoruz.
Şöyle bir parça koparam da tadına baksa, bakalım. Bunlar baksın bakalım, şöyle verdi.
Evet.
Fatoş ona göre ayarlayalım.
Hı, evet.
Al İbrahim bakalım. Tadına bak da.
Hı.
Nasıl olmuş mu? Bize verin. Ona göre biz bırakalım yoğurmayı.
Aynen.
Biraz çıtırdak.
Biraz daha yoğurtması lazım.
Hı, bulgur.
Tamam.
Belli zaten yapışmıyor.
Belli mi?
Evet. Bunun birbirine yapışması lazım.
Acı olmuş anne.
Olmuş mu? Yiyemezsen gari ağlarsın.
Acılı daha güzel o. Yağ alır onun acılığını. Yağ da katacağız ya.
Ee, yağ da koyacağız. Yağımız ısındı da aldık kenara.
Evet.
Anam çok acı.
Oysa o acılığını alır.
Tavayı getir abla bir. Ee, yağımızı biraz ısıttık.
Evet, ısıttım mı soğuttum mu daha iyi oluyor.
Ee, öyle oluyormuş. Biraz sobada ısıtıp soğuttuktan sonra daha iyi oluyormuş.
Evet.
Çiğ kokusu gitmesi için değil mi?
Evet. O zaman hani çiğ kokusu gelmiyor. Dediğim gibi içine patates de katabilirsiniz.
Ee, öyle de yapabiliyoruz.
Evet. Öyle de yapabiliyorsunuz.
Hocam geçtim orada bu güzel.
Hı?
Tadı. Buna alışkın olduğundan
<laughs>
farklıdır belki onun tadı da biz bilmiyoruz tabii, yemediğimiz için yesek biliriz de.
Evet.
Yarım saat yoğurduk bayağı. Yarım saattir yoğuruyoruz.
Yani bir saat sürüyor aslında yani.
Hı hı. Yarım saat olmuştur yoğurmaya başlayalı.
Evet. Evet oldu. Oldu yarım saat.
Tadına baktığımız zaman kıvamını anlayabiliyoruz. Tadına baktık daha olmamış.
Evet.
Acı.
Evet.
<laughs> Acı mı?
İyice ezilmesi lazım.
Gal Antepli güzel yarim diye. <laughs> Antepli'nin elinden ya.
Aynen. <laughs> Evet.
Türküsü de var. Tamam. Telif geliyor. Telif gelmese ceza yeriz o zaman.
Ceza yemeyelim.
Kanal daha düzelmedi. Düzelme, düzelmemişken ceza yemeyelim. Haydi söyle değil mi tuttuğunu?
Evet evet. Tuttum iyi oluyor yani.
Sana kolaylık olsun. Hı hı.
Çaylar babamdan.
Kolaylık olsun diye.
Çayları babam koydu.
Yavaş yavaş kıvama getirdik. kırk dakika falan oldu. Olmuştur değil mi İbrahim?
Yarım saat geçti.
Geçti mi? kırk dakika oldu diyorsun ya.
Ha, yağınızı katan.
Heh, yağ mı koyacağız?
Ben katayım.
Sana zahmet Fatoş'cum. Ne kadar yağımız? E, bir su bardağı falan.
Bir su bardağı.
Bunu ısıttık, soğuttuk.
Evet.
Kokusu çıksın diye.
Çıksın diye.
Heh, tamam.
Ha, şimdi yoğurmaya başla.
Tamam.
Maydanozumuzu katalım içine.
Koy Fatoş'cum. Bahçemizin maydanozları. Az mı gelecek Fatoş?
Yeter ya.
Tamam.
Yeter. Yani çok katmak isteyen çok da katabilir içine.
Tamam.
Bize şu an yeterli bu.
İsteğe göre değil mi? Aynı şey gibi.
Aynen isteğe göre yani.
Baharat gibi.
Baharatını yani salça senin elinde yani fazla da katabilirsin, az da katabilirsin.
Tamam. Toparlandı oldu bayağı.
Yani biz şimdi çoğuz diye çok yaptık. Yani az kişi de az da yapabilir yani. İçinde kaldı mı?
He, olabilir, önemli değil. Görünüşü bile güzel gözünü, gözüküyor.
Yo, yo, güzel.
Kıvam aldı, gördün mü?
Karıştırayım.
Hemen hemen de almaya geldi galiba. Biraz daha toparladık mı?
Evet evet. Biraz daha yoğur tamam.
He, biraz daha yoğrulması gerekiyor.
Şurası.
En az elli dakika yoğurduk. Yoğurmuş olacağız o zaman.
Yani sevmeyen yağ da katmayabilir yani.
Yağsız oluyor mu?
Oluyor.
He. Biz bir su bardağı kattık.
Evet. Tamam yeterli.
İyi mi Fatoş?
Ha yeterli.
Tamam. Şöyle yoğurmayı bitirdik. Başladık.
Yapmaya başladım.
Sıkmaya başladık. Suyumuzu da yanımıza aldık.
Evet, elimizi ıslıyoruz.
Hı hı. Parmaklarımı çıkaramıyorum ben. Antepli değilim.
Olsun, yaparsın.
Hı, şöyle.
İlkine göre iyi yapıyorum.
Hı? Çayları demledi babam.
Baban çay güzel demler diye demin söyledim zaten ben. Şöyle iyi değil mi Fatoş?
İyi, güzel. İyi yaptım valla.
Antep'te olmasak da Ege'liyiz.
Gene de beceriyorum ama.
Uşaklıyız. <laughs> İçli köfteyi yaptım kız. Teslime uğraşıyor. Olmuyor bu diyor. Ben yapmayacağım diyor. Ben yaptım.
Hmm.
Şekli fazla güzel olmasa da oldu yine de.
Basit ya. Onu salatalıkla da yapabiliyorum.
He. Öyle mi?
Ha.
Nasıl yapacağız onu?
İnce bir tane salatalık şey ayarlayacağım.
He.
Bunu böyle şey yapıyor ya.
Şeklini öyle. He.
Şöyle bir salatalıkla şöyle yapabiliyor mesela.
He. Onu yapamayan öyle yapabilir.
Evet, onu yapabilirsin.
He. Tamam.
Fincandan yapıyor, yani yapabiliyorsun. İçine poşet, he, poşet giydir yap yani.
Kahve içtiğimiz fincanda mı? Tamam.
Yeter ki yapmak iste.
Şöyle.
Her şekilde oluyor.
E benim düz oluyor biraz. Parmaklarım belli edemiyor. Parmakları belli olmuyor.
Biraz o tarafa
O da oldu mu? He.
Ondan sonra da tütünün içindeki urgancık ne kadar varsa o çöp kuruttum, yığdım.
He.
Mallara vereceğim kışın gari.
Tabii canım.
Kaldırıveriyorum beş altı tane düşüyor.
He.
Fare.
Yulafın içinden mi?
Yulafın içinde, otun içinde, yeşilin içinde gari.
He.
Ulbey'den bir yemeği aldık geldik. Kızağına depip yürü.
Bulut.
He.
Bulut.
Bak.
He.
İşte ufacık bir şey. Biz tabii inek de var bizim. Sütüne biz bunu besledik. Bu bir buçuk.
Olmuş çaylarımız demlemiş. Eşimin ellerine sağlık, çaylarımızı o demledi. Sağ olsun biz iş yaparken. Soframızı hazırladık. Ee, hepimizin eline sağlık. Görümcemin, ondan sonra Fatma'nın, arkadaşımın ellerine sağlık. Tabii ki benim de <laughs> elimize sağlık çünkü herkesin yemeği var. Çayımı da hazırladım. Şöyle çayımı katayım.
Senin emeğine sağlık.
He, hepimizin he, öyle. Güzel demlemiş.
Hmm. Böyle yüz birde gördüm de ben onu ellere. Ay geleceğim küçük geldir hadi beni.
Ee, biz biraz sonra yemek yaparken görüşürüz. Bize afiyet olsun. Yapacak olanlara kolay gelsin. Ee, biraz sonra otlarımızı kavururken görüşürüz. Şuna koyalım bir de bunu.
Ne yapacağım bunları?
He, bunu halangile götüreceğim. Şimdi Veli amcam ben siz yedim der kesin. Ben he.
Videoyu görür, tamam mı? Çiğ köfte yapmışsınız. Bana getirmediniz mi der.
Kurudur bizi gel git ona götürüyorum. <laughs> Kesin onu, bunu ona götürüyorum. Bu kaldı yedik. Çiğ köftemizi.
Hakkınızı helal edin. Bu arada e, otlarımızı doğradık, yapamadık. Akşam oldu, misafirlerim de geç gitti. Bugün de yemeğim vardı galiba, yapmadık. Bunu kaldı.
Yarın yaparsın.
Yaparız inşallah. He. Bunu da şuraya kapayım ben. Yıkadıydım ben onu. Kekimizden de bu kaldı. Kekimiz de güzel olmuş değil mi İbrahim?
Güzel olmuş.
He, onu da kapadan şey olmasın burada. Bunu halangile götürüveren. Hadi burada veda edeyim ben galiba. Bugünlük benden bu kadar. Ee, videolarımı bir beğeni yaparsanız çok sevinirim. Hoşça kalın. Sevgi dünyasında kalın.